Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Turan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir oyun var Roblox'ta. Roblox'ta bir oyun var. Oyunun ismi Tropical Resort Tycoon. Bu oyunda adı yapıyoruz. Ve arkadaşlar ben adamı bitirdim. Gördüğünüz gibi her şeyim var. Burası adanın otel kısmı. Buradan işte gelen müşteriler böyle karşılanıyor arkadaşlar. Burada valiz şeyi var. Bizantus Tropical Resort dinlenme tesisi adası. Benim adam arkadaşlar Roblox'ta. Oyun ismi Tropical Resort Tycoon arkadaşlar. Yıllardır oynuyorum. Neyse. Buradan gidiyoruz. Burada akvaryum var. Adamızda, otelimizde akvaryum var. Eğer oteldeki kişiler sıkılırsa, balık seyretmek istiyorsa buradan geliyorlar. Şu akvaryuma giriyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada lan çok çok kasıyor arkadaşlar, kusura bak. Lan ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, bu videoya like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Tamam. Benim şarjım da çok hızlı bitiyor. Neyse. Burada bir adam var böyle dayımız. Tamam. Dayı ne yapıyorsun? Üstüne tüküreyim. Dayı üstüne tüküreceğim derken tükürümü yuttum ya. Allah Allah. Müşteriye tükürmeyelim. Ya bana bir şey oldu bugün ya. İkide bir bir şey yapıyorum. Neyse arkadaşlar, bu işte burada işte akvaryumumuzun kontrol odası var. Burada kazan dairesi galiba akvaryumumuzun kontrol odası. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi balıklar var böyle, balık, köpek balık falan yüzüyorlar. Sonra karakter karakterim de burada Eymen yaptı böyle güzel bir karakter, neyse. Burada bir kadın var, burada posterler var. Vallahi çok şey var. O kadar şey var ki çok gösteremeyebilirim. İşte zaten görüyorsunuz. Burada da şey, eğer akvaryuma müşteri gelirse onların kalacağı odalar arkadaşlar. Akvaryumdaki müşterilerin kalacağı odalar gördüğünüz gibi. Burada müşteriler istediği gibi kalabilir. Gerçekten çok güzel. Biraz hızlı gitse güzel olur. Burada klasik odalar, çok göstermeye gerek yok. Ya diğeriyle aynı yani. Yani çok gösterecek bir şey yok. O yüzden burada da bir diğer odamız var. Açılmıyor, ha açıldı. Ya gezmeye gerek yok zaten. Diğerleriyle aynı. Burada işte süsler var. Akvaryum bu kadar. Şimdi arkaya gidiyoruz.
Bu arada arkadaşlar bu oyunda adamın her yerini göstereceğim. Eğer siz adanızı yapacaksınız burada ve yeni yerleri görmek istemiyorsanız, sürpriz olsun istiyorsanız ben burada her yeri gösteriyorum yani. Eğer sürpriz olsun istiyorsanız izlemeyebilirsiniz ama olsun. Eğer böyle adamı görmek istiyorsanız da izleyin. Burada arka yeri var, oyun yeri yani. Buradan bilet alıyorsun işte. Ee, böyle. Eğer oyunlarda birinci olan zaten buraya ikinci, üçüncü, birinci falan buraya geçiyor. Fotoğraf çekebilirsiniz. Bakın arkadaşlar burada da Eymen var. Eskiden oynuyorduk. Eymen dört yüz yirmi beş puan yapmış. Murat üç yüz elli yapmış arkadaşlar. Oo. Lan hep Eymen birinci olmuş valla. Helal olsun. Neyse. Evet. Tamam. Bu ne? Bu da şey. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne hakikaten? Neyse boşver. Burada da adamlar oynuyor. Ne haber dayı ya? Vallahi. Bu da ha şurada gezmi gezmiyorduk. Şurada bilardolar var. Sonra burada böyle hani alıyorsun ya, daha doğrusu alamıyorsun. Onlar var. Para atıyorsun hani bir lira falan. bir liram var mı abicim? Bir dans yapalım ya. Dans yapabiliyor muyuz? Bu da birincileri görebiliyorsunuz. Birinciler bakayım. Birinci kimmiş? Evet arkadaşlar, şu an oyundaki birinci benim. Yani oyundaki en iyi ada benim şu an. Gördüğünüz gibi iki milyon T L. Yüksek. Şu an toplam paramı hiç harcamamış olsam yüz seksen beş milyon param falan olacakmış. Burada da üçgen yuvarlak falan var. Bu ne lan? Neyse. Burada da kasiyer ablamız var. Bir şeyler satıyor galiba, oyuncak gördüğünüz gibi. Neyse burada diğer çeşitli oyunlar var. Bir şarkı çevirelim istiyorsanız. Şöyle bas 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 bas. Bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Kaç puan tutturacağız? yirmi beş mi? İyi. Hep yirmi beş çıkıyor. Bu da ne çok oyun konsolu varmış. Burada da basketbol var zaten. Neyse arkadaşlar. Ya gözüm kaşındı. Evet, tamam. Neyse arkadaşlar.
Ya benim derdim kaşınıyor galiba, uyuz oldum. Şoş mimik yok. Neyse kakalık yapmayalım. Kakalık yapmak kötüdür. Şoş mimik yok. Ya burada klasik odalar var. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Şoş mimik yok. Tamam. Ee, burada gereksiz şeyler var. Gereksiz dedik de. Lan! Videomun altı dakikası bu gereksiz yerleri mi harcadım gerçekten? İyi. Tabi arkadaşlar kasmasa daha iyi gideceğiz de. O kadar iyi telefon oyun çok yer ister. Tabi. Tamam arkadaşlar burayı da gezdik. Adada çok yer var lan, nasıl gezeceğim? Bin saat sürer bu. Şoş mimik yok. Tamam. Oo, of of. İki saat bekleyecekler bizi. İki saat beklemek ister misiniz? Ben istemem. Boş yapan keratalar. Çok güzel bir başlık buldum. Boş yapan keratalar. Bildiğim boş yapıyor. Bu keratalar boş yapar arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar direkt kısaca size göstereyim. Şurada sağımda gördüğünüz gibi otelin yemekhaneleri var her iki tarafta. Arkadaşlar her iki tarafta var arkadaşlar. Üst tarafta tabi otelin içinde odalar var, bayağı bir oda. Hatta içinde spor salonu ve masaj yeri var, küçük ama. Yani siz yapınca görürsünüz zaten. Zaten küçük bir şey, büyük bir şey olsa gösteririm zaten. Bakın arkadaşlar zaten buradan odaları görüyorsunuz. Neyse. Burada da arkadaşlar kumsal var. İler sahil güvenlik. Evet arkadaşlar burada kayacak var. Aa bak bunu yapmayı unutmuşum. Her yeri yaptım dedim ya. Bunu yapmayı unutmuşum. Hemen yapalım arkadaşlar. Neymiş? He, patika. Hayır arkadaşlar ben buraları yapmayı unutmuşum. Hayır. Neyse arkadaşlar olsun, videoda da göstermiş oluyorum. Neymiş? Tiki. Tiki. Ne tiki? Bu ne lan, meşalle? Ne gerek vardı?
Bak baya ya arkadaşlar ya ben böyle iş beklemiyordum ama. Ya onu gördüm ama İnşallah pahalı değildir. üç yüz bin. Ya abicim bu olmadı şimdi ya, ben nereye gidiyorum? Allah Allah. Arkadaşlar olmadı. Aa hayır. İyi. Arkadaşlar ne alaka şimdi? Sahilin işini ettik ya. Arkadaşlar o zaman şöyle olsun. Adanın tamamını ya da adanın bir kısmını bu videoda göstermiş olduk. Bir dahaki videoda belki bu evi yaparız arkadaşlar. Ve yetişirse de adanın diğer kısımlarını gezmeye çalışırız. Bunu bölüm halinde yapacağım. Yapacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar görüşürüz.